Evet.
Ya Ankara sosyetesi arkadaş. Ankara'nın Buckingham kasabası. Kamyonla mı geldiniz lan? Ha? Nasıl yükledim sizi? Geceden sizi saldım kamyonla. Hele bak oturuş değişti bak. Çakal.
Ankaralılık farklı bir şey.
Çok.
Çok farklı.
Ayrıcalık, ben öyle diyorum.
Evet.
Başkentim ben abi, bitti yani.
İstanbul'a, İstanbullular, İstanbul'a geldiğimizde ben şöyle derdim. Nereden gel? Ankara'yız biraz derdim. Ankara derdim kendi.
Ankara.
Fakat Ankaralılık başka bir şey.
Ya ben şu an bile gidip yaşayabilirim Ankara.
Ben de, ben, ben de çok severim.
Hiç aramam buraları, bir yerleri. Yani sonuçta ait olduğum yer.
Ben de çok severim. Benim çocuklar gitmezler tabii.
Herkesin memleketi kendine güzel ama başkentimizin yeri de apayrı. Sohbet Ankara üzerinden devam ederken bakın bizim Evrim konuyu nasıl semt pazarları üzerinden yaprak sarmaya getiriyor.
Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ne yapıyorsunuz?
Şimdi bizim evin yan tarafında pazar var.
Ha.
Şimdi ben tanınıyorum ya. Annem bir kere beni pazara götürüyor.
Ha. Bravo.
Oradan yaprakçı işte hani seviyor, kızına resim istiyor, bir şey oluyor.
Ha.
Tamam diyorum ama bana en iyi bak, dünyanın en iyi yaprağını vereceksin.
Bravo.
Kazıklamak yok diyorum. <laughs> Bir yaprak getiriyor, bir de Tokatlı adam. Buradan selamlar olsun pazarcımıza.
Tokatlı.
<laughs> Annem işi öğrendi. Sen benimle gel diyor, en güzelini verirler diyor.
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Ben gelirim size pazara.
Ünlü, evet. Ünlü.
Ama siz de ünlüsünüz. Ben kime ne diyorum ya, Allah Allah.
Hayır ama şimdi şöyle kandırık da yapabiliyorlar tabii. İyi abla diyor, tokat yaprağı diyor.
Sonra ben rezil ederim seni diyorum televizyonda.
Ha, ha işte bravo. İşte ben orayı demiyorum, ben bundan sonra orayı diyeceğim.
Din din. Elimizde güçlü bir alet var.
Güçlü bir sosyal medyadan seni rezil ederim.
Sosyal medyadan da seni rezil ederim. Televizyondan da ederim. <laughs> Kandırma bizi.
Eğer bu sözleri pazar esnafı duyduysa halin harap Evrim. Kaliteli tokat yaprağını anılarında görürsün artık. Hadi bu kıyamızı da unutma. Senin yerine muziplik yaptığını biz söyleriz kendilerine.
Biz size de var o gençlik, o çocuk enerjisi içerideki.
Var bir hani bir çocuk, ben de çok severim öyle bir böyle köşede oturmayı hiç sevmem.
Var var. O göz göz parlıyor hala sizin.
Böyle bir hareket, dans edelim, koşalım.
Bereket. Edelim mi?
Hmm.
Evi gezelim o zaman.
Evet, evi gezelim peki hadi.
Hadi gezelim.
Ben, ama müzik de koyarız.
Ankara'nın bağları. Hadi büklüm büklüm yolları.
Tabii ama yok biz, bir, çocuklar bir müzik bulurlar bize.
Biz evde yok mu müzik sistemi?
Müzik var da ama dur bakayım, oğlanlar gelip çalıyorlar. Şimdi bakın.
Şimdi bu köşe ne köşesi?
He.
Var mı öyle köşeler mesela ayırdınız kafanıza?
Yok, ha burada mesela kayınvalidem bu geniş, o bizde kaldığı zaman burada yatıyor.
Ay ne güzel. Aa.
Annem kalırsa bunu yatak yapıyoruz. Onlar seviyor böyle bahçeye karşı. Bu bizim yaşlılarımızın yatağı.
Ne güzel. Ay ne güzel.
Hı hı. Bunu seviyorlar, bunları kaldırıyoruz.
O kocaman.
Böyle yumuşak da, çok da e, yumuşak değil, böyle seriyoruz bir şeyler. Burası yaşlılar yatağı.
Ama evet benim de ben de bu evde yaşasam şöyle affedersiniz şöyle uzatıp böyle kitabımı alıp arada kitap okuyup arada manzaraya bakıp yeşilliğe.
Değil mi? Onlar buraya uzatıp alıp şöyle, evet evet, çok güzel bir manzara.
Bayağı büyükmüş bahçe.
Bahçe bizim değil, e, ortak alan.
Öyle mi?
Ama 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 görüyoruz, kullanabiliyoruz.
Güle güle oturup hem evinizin hem de bahçenizin tadını çıkarın Sahrap Hanım. Kayınvalide köşesinin ardından sırada bakalım neler var.
Bunlar antikalar mı?
Bu annemler hani evlenirken verirler ya, çeyizden.
Ata o zamandan.
Evet.
E ama artık yavaş yavaş.
Çeşmi bülbül diyor. Annem böyle bir çeşmi, bütün kızlara çeşmi bülbül dedi annem.
Ay ne güzel.
Bunlardan verdi.
Aa,
Ne bileyim öyle çeyizde antika oldu tabii.
Çeşme bir.
Ee, çeyizin hazırlığı otuz beş sene öncesiydi.
Bir on beş sene sonra.
Tabii. Sonra antika grubu.
Aa, danteller.
Ne güzel değil mi? Bu annemin.
Ay çok nostaljik.
Annem çok marifetlidir.
O mu da yaptı?
Evet evet. Bütün danteller annemin.
Wow.
Çok acayip marifetli bir kadındır yani. O yapar bunları da çok hoş vardı.
Eskiden herkesin elinde yok muydu? Aa, bunlar ödüller değil mi şeydeki yarışmalardaki?
Ee, ha evet. Yarışmalardaki ödüller. İsveç'te.
Bak bu, bunu biliyorum. Best Local Cookbook in the World.
<laughs> Local Cookbook in the World. Evet.
Bu Anadolu mutfağının e, ilk tanıt ödülü ve tanıtımı, başarılı tanıtımıydı değil mi?
Anadolu mutfağının dünyadaki ilk ödül alı bu. Evet, evet buydu. Tabii, evet. iki bin dörttü ilk.
Hatırlıyorum.
Sonra derviş sofraları var.
Gene kültür.
Kültür ve e, sufizmle ilgili.
Gaz. Oo.
Ha, iyi, doğru söylüyorsun değil mi?
Güzel anne, güzel.
Aa, ders çalışıyor.
Ders çalıştın mı? Yemeğini yedin mi? Ha? Sırtın terledi mi?
Şimdi...
Ha? Oğlum, evladım. Zafer anneye! Delirtme anneyi!
Az sonra.
Evet.
Wow.
Evet.
Bu mansiyonlar ne kadar insanı mutlu eder değil mi?
Evet, bunları çok seviyorum.
Ya doğru bir iş yaptığımı kanıtı.
Doğru bir iş yaptığımın kanıtı bunlar. Doğru söylüyorsun.
Ya herkese de nasip olmaz bu.
Evet, doğru.
Dünyada ayrıcalıklı şeyler bence.
Evet, çok teşekkür.
Bunlar da herhalde uzak doğudan.
Onlar da Çin'de. Bunu Çin, Çin hükümeti davet etti. Onu da Çinliler verdi.
Aa, gene ödül.
Evet, ödül ödül Çinliler verdi.
Wow.
Evet. Şey, ben bir de Türk mutfağını gidiyorum yurt dışına. Türk mutfağını çok anlatırım ben. Ee, öyle öyle keşkek pişiririm kazanlarla. Oh. Paris'te pişiririm. Ee, e, Frankfurt'ta keşkek.
Ne güzel ya. Ya ben hep birçok özür diliyorum, bir şey söyleyeceğim de.
Tabii.
Hep diyorlar İtalyan mutfağı. Ne var İtalyan mutfağında? Hamur. Şimdi bir dakika.
Yani.
Tamam var, güzel, ben severim ayrı ama.
Tabii, tabii.
Şimdi diyor ki Fransız sosları. E ne var? Tamam, iki üç sos. Döndük bu tarafa. Ah Çin yemeği, ah Japon sushi. Ya sen Türk yemeği yedin mi hayatında arkadaşım?
Evet, çok doğru.
Yok yok.
Yok, yok.
Zeytinyağlı var, etli var, hamur işi var.
Çok doğru.
Bence dünyanın en zengin mutfağı bir numara.
Evet, doğru.
Çünkü Sahrap'ım biz de gezdik, gezmedik değil zamanında. Ankara bebesi olabiliriz ama dünyayı şöyle bir turladık hafiften. Yedik içtik her yerde. Görmediğim yer kalmadı hemen hemen. Ne oluyor bana ya?
Çok tatlısın, çok tatlısın.
Ah bir bilebilsek Evrim. Ama söylediklerinde haksız da değilsin hani. Medeniyetlerin beşiği Anadolu, birbirinden farklı lezzetlerinde buluşma noktası ne de olsa.
Yemin ediyorum ben benim bir numaram Türk mutfağıdır.
Doğru. Doğru.
İki, onu takip eden Ee, yakın olduğu için bir miktar İtalyan mutfağı, üç Uzak Doğu mutfağı.
Evet. Evet doğru. Güzel. Sıralaman süper.
Sonra da Fransız sosları, onu da mesela Amerikan grilliyle birleştirmek her zaman ördek poposunda kremalı domates çorbası içmeye bayılıyorum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yarabbim çok tatlısın çok. Ne şekersin öyle sen.
Ya.
Evrim'in bu son derece renkli dünya mutfağı sıralamasının ardından Sahrap Soysal'la ev gezmemiz devam ediyor.
Burası misafir köşesi mi böyle okuma köşesi mi?
Burası ha, ha, işte burası burası evet eve girenlerin misafir köşesi ama ayol bizde öyle bir köşe yok. Herkes her yerde oturuyor.
Her yer köşe zaten.
E, her yer e, oturma odası yok zaten.
T V köşesi. Annelerin babaların köşesi.
Tabii evet anneler evet yaşların köşesi orası.
Evet, burası.
Burada oğlanlar da oturuyor, arkadaşları da oturuyor, biz de oturuyoruz. Filandı falandı filandı.
Doktor bey bu mu?
Doktor bey bu. Bu doktor, dur şunları kaldırayım bakayım. Hmm, bu doktor.
Aa, boylu boysuz.
O da Ankara Tıp'tan.
Aa, ne doktoru?
Evet Ankara Tıp'tan. O da çok e, o böyle bayağı iyi bir doktor. Estetik, plastik, rekonstrüktif doktor.
Doktor bu ne? Hı? Ne hale getirdin beni?
Oh.
Hemen estetik deyince aklıma niye botoks geliyor?
Estetik doktor.
Ay bayılırım ben estetik doktorluğu.
Evet, doktor önemli.
Nerede yeri?
E, e, şey bir hastanede bölüm başkanı, bir de bir de bir de bir muayene.
Ha, hastanede. Adı ne?
Nuri e, Nuri Soysal, Doktor Nuri Soysal diye.
Ha meşhur o. Ha duyuyorum ben onu.
Meşhur tabii.
Şeyde çok meşhur en çok.
Hmm, evet şeyde çok meşhur. E, burunda bir de evet evet onda meşhur.
Bir de duyuyorum.
Evet onda.
Duymam ama. Kulağımız deliktir Sahrap Hanım.
<laughs> Maşallah.
<laughs> Maşallah.
Çok, evet maşallah.
Estetik üzerine şifreli sohbet devam ederken sürpriz bir ziyaret ortamı daha da hareketlendiriyor.
Aa, Ömüş geldi.
İkiz mi geldi? Hoş geldin.
Ömerciğim. Aa,
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
merhabalar. Bitti mi okul şimdi?
Bitti.
Mikrofon.
Bitti. Kaçta bitti?
Bir buçuk.
Bir buçuk mu? Bugün erken çıktınız yani. Biraz böyle bunalımlı gibisin değil mi?
Size benziyor.
Bana benziyor. Bunu bana bir.
Ha.
Nasıl geçti mi?
Hmm.
Bunalımlı.
Güzel güzel. Yok kötü geçmedi. Güzel geçti.
İmtihanlar nasıldı?
Güzel.
Ha iyi, doğru söylüyorsun değil mi?
Güzel anne, güzel geçti.
Ders çalıştın mı?
Aa, süper.
Yemeğini yedin mi?
Ders çalışıyor.
Ha? Sırtın terledi mi?
Şimdi
Ha? Oğlum, evladım. Hesap ver anneye! Delirtme anneyi!
şey bulgur pilavı hazır zaten.
Bulgur pilavı.
O bulgur pilavcı.
Ben de.
Ha, mercimek de kattırıyor.
Mercimekli.
Bravo!
Allah çak ya. Tereyağlı hafif.
<laughs> Tereyağlı.
Yani.
Bir de bir de etini kızartıyoruz yani.
Bize koymaz yani.
Ömer bu yeni mi aldın?
Yanına bir cacık.
Çok güzel bu.
Yok anne.
Ömer kaça aldın? Çok para harcamadın değil mi?
Kaça aldın? Çok mu? Bu çok harcıyor.
Kaç beden bu?
Bu çok harcıyor çünkü. Bu kaç beden ne markaymış?
Bakayım. Ay pahalı bu!
Aa!
Ömer batırdın bizi!
Evet, ben yukarı çıkıyorum, sonra gelirim tekrar.
Aa, çıkıyor musun?
Evet.
Peki görüşürüz canım benim. İyi bak kendine.
Ne tatlı ya.
Evet öbürü gelir şimdi de öbürü gelir.
İnşallah biraz önce Ömer'in başına gelenleri diğer oğlunuz duymaz Sahrap Hanım. Yoksa Evrim'le size görünmeden odasına kaçabilir deyip ev gezmemize devam ediyoruz.
Bu da bak gençliğimizdeyiz.
Aa bakayım.
Ankara'da evet gençliğimizde Ankara'da şey ne vardı hani Eymir Gölü e, doktor fena değilmiş değil mi?
Doktorla siz mi? Doktor yanlış anlama da gençken yakışıklıymış ha.
Ben de çok beğeniyordum o zaman ama evet ben e, ha, öyle mi?
Siz de çok güzelmişsiniz. Siz hiç değişmemişsiniz.
Hı.
Yo.
Aynı.
Bir aynı mıyız peki?
Varmış dokunuş.
Dokunuş botoksum var.
E o, o hiç aa o mu yaptı? Doktor çok iyi yapmış.
Doktor yaptı ama doktora zorla yaptırıyoruz.
Neden?
Çünkü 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 herhalde terzi kendini söküğünü dikemez gibi oluyor ondan.
Ha. Ama çok başarılı yap.
E, hanım iyisin diyor.
Hiç belli değil biliyor musunuz?
Öyle mi? Hanım iyisin diyor. Ama doktorcum diyorum şuralar diyor, şuralarımı yaptırmak istiyorum, şuralarımı. Şu...
Başka doktora mı gideyim? Başkasına mı para vereyim desene.
Ha, evet. Doğru.
Sahrabım desene. Kurban olduğum.
De, diyor. Doğru, onu da çok beceremiyoruz, evet.
<laughs> Kimin babası?
O, o benim babam vefat etmişti.
Ay Allah rahmet eylesin.
Amin cümlemize sonra.
Yakışıklıymış.
Evet.